Orta Çağ İslam dönemi Yahudiliğin geniş de bir coğrafyadan bahsediyoruz. Bunlara önemli merkezlere, bölgelere temas etmeye çalışacağım konuşmam sırasında zaten. Yahudinin her açıdan ekonomik, dini, kültürel, ilmi serpildiği, geliştiği, açılım gösterdiği bir dönem ve zenginleştiği bir fırsatlar dönemi. Genellikle bu dönem özellikle de Müslüman İspanya, Endülüs, Yahudi altın çağı olarak görülür. Kimileri abartılı görür bunu ama genel bir Yahudi tarihini düşünürsek hakikaten altın çağ olarak adlandırılabilecek fırsatlar var. Ama hani topyekün altın çağı olmayabilir. Bütün süreç altın çağı olmayabilir. Her açıdan olmayabilir. Şimdi fakat Orta Çağ döneminde ne konuşurken iki ayrışmaya işaret etmek istiyorum ve bu ayrışmalara da ben konuşmam esnasında zaten temas edeceğim. Bu ayrışmalardan biri dini, biri de kültürel ayrışma. Dini ayrışmayla ne kastediyoruz? Sanıyorum hep Rabbani Yahudilik dedik ya, Rabbani işte Yahudi geleneği. Karailikten daha önce bahsetmiş miydik hatırlamıyorum. Herhalde belki böyle bir teğet geçtik, temas ettik. Evet, Rabbani Karai ayrışması ortaya çıkıyor bu dönemde. Bu bir dini ayrışmadır. Ve şu anda ana akım Yahudilik Rabbani geleneğin devamıdır. Karailer bir dönem güçlülerdi. Sayıca da yani belli bölgelerde, coğrafyalarda ve buna bu İstanbul'da dahil, içinde yaşadığımız bu bölgede dahil. Ama şu anda İstanbul'da neredeyse çok az yani. Sanıyorum 50'nin altında Karailerin sayısı. Yani her geçen gün azalıyor. Son istatistik nedir bilmiyorum. Ve çok küçük bir grup. Özellikle Rabbani Yahudilikle mukayese ettiğimizde sayıları çok az bir gruptan bahsediyoruz. Zaten konuşmam esnasında bazı bilgiler de vereceğim bununla ilgili olarak. Sadece şöyle söyleyeyim, temel ayrım neydi? Rabbani Yahudilikle Karai Yahudiliği. Rabbani Yahudiler çift Tora inancına sahipler. İkili Tora. Yazılı Tora, bir de bunun yorumu olan ve onu da yazılı Tora gibi vahye dayandırıyorlar, Sina vahyine. Sözlü Tora'yı kabul ediyorlar. Karailer de hayır diyorlar. Bir tane Tora var, yazılı Tora Musa'ya bir Tora verilmiştir. Böyle yazılı Tora'yla aynı kutsiyete, aynı kutsiyete değilse bile aynı otoriteye sahip bir yorum geleneği, sözlü Tora yoktur diyorlar. Temel ayrışma noktası bu.
Kültürel ayrışmada Seferat Aşkenaz dediğimiz ayrışma. İşte Sefardim, Aşkenazim olarak da çoğul olarak isimlendirilir. Bu da daha ziyade kültürel ve coğrafi bir ayrışma. Yani mesela Rabbanilerle Karaylar arasında böyle ciddi zıtlığın, yani fiziki çatışma değil bu ama entelektüel düzeyde, ilmi anlamda işte birbirlerine reddiyeler yazmışlar, polemikler yazmışlar. Kimi zaman hani ekonomik olarak bir nevi zıtlaşma içerisine girmişler belli coğrafyalarda, özellikle Doğu Avrupa'da. Sefarad Aşkenaz ise kültürel coğrafi bir ayrım. Bazen hani duvarlar ördükleri olmuş birbirlerine karşı ama böyle bir zıtlı ayrışma söz konusu değil. Zaten dini gelenek olarak da çok önemli bir ayrılık yok. Buradaki ayrılık temel olarak işte Seferatların İspanya ve Kuzey Afrika kökenli Yahudiler olmaları ve büyük ölçüde de İslam yönetiminde yaşadıkları için İslam kültüründen, Arap İslam kültüründen etkilenmiş olmaları. İşte bu neye yansıyor? Konuştukları dil Arapça başta olmak üzere Yahudi Arapçası. Konuştukları dilden işte yeme içme adetleri, İbranice telaffuz ve ibadetlerde de belli farklılıklar var. Aşkenazlarda işte Batı ve Doğu Avrupa Yahudileri diyoruz. Daha çok Almanya kökenli kabul ediliyor. Daha çok Avrupa Yahudileri içinde. Yani İber Yarımadası, Avrupa'daki İber Yarımadası Seferat kültürü doğuruyor. Onun dışındaki daha kuzey, Avrupa'nın kuzey, orta ve doğu bölgeleri de Aşkenaz kültürünü doğuruyor. İşte ben zaman içerisinde buna da işaret edeceğim. Ama işte yaşadıkları, yönetim altında bulundukları dinler farklı olduğu için Aşkenazlar daha çok Hristiyan yönetiminde, Sefaratlar da Müslüman yönetiminde yaşamışlar. Ve Orta Çağ dendiğinde önde olan yönetim İslam yönetimi tabii ki. Bundan dolayı geliştirdikleri bazı refleksler de olmuş o dönemde. Orta Çağ'da nasıldı, günümüzde nasıl? Seferat Aşkenazların birbirine göre konumu, yine onlara da temas etmeye çalışacağım. Seferat Aşkenaz ayrımı ile ilgili bir de başta hemen şu bilgiyi vereyim. Sefaratlar, şimdi Türkiye'de mesela çoğunluk Seferat'tır. Özellikle işte 16. yüzyılın başlarından itibaren, daha önce işte Karailer ve Franco denilen Avrupa Yahudileri vardı. Bir de Romanyot, Roma döneminden gelen ve de kendileri en eski Yahudi grubu olarak gören bir grup. Fakat işte İspanya sürgününden sonra 16. yüzyılın başlarından itibaren Seferat grup gelmiş ve şu anda Seferat grup neredeyse öbür gruplar asimile etmiş durumda. Diğer gruplar çok azalmış vaziyette. Şimdi Seferatlar gelirken Türkiye'ye Ladino denilen bir dili de birlikte getirmişler. İşte bu Katalan İspanyolcası. İçinde işte İbranice, belki Aramice kelimeler de var. Türkiye'ye geldikten sonra, yani Osmanlı topraklarına Türkçe bazı kelimeler de girmiş. Aşkenazlar ise Yidiş denilen bir dili konuşuyorlar. Bu da Ortaçağ Almancası. Ağırlıklı olarak belki Slav dillerinden kelimeler girmiştir. İbranice'den yine kelimeler girmiştir. Şimdi Ladino yok olmaya yüz tutmuş bir dil maalesef. Yani Türkiye'de bildiğim işte en yaşlı jenerasyon dışında çok fazla bilen yok. Belki orta jenerasyon da anlıyordur, aktif konuşuyor mu ondan bile emin değilim ama yeni jenerasyonun bilmediği söyleniyor. Yidişçe ise özellikle ultra ortodoks dediğimiz ve Hasidik, özellikle de Hasidik ultra ortodokslar sayesinde Yidişçe canlı bir dil konuşuluyor. Çünkü bu ultra ortodoks kesim, Hasidik kesim İbranice'yi kutsal bir dil olarak görüyor. O yüzden hani gündelik dili olarak konuşulmasına karşılar İbranice'nin. Özellikle de İsrail'de yaşamayanlar, İsrail dışında yaşayanlar. Onlar onun için günlük dilde Yidişçeyi benimsiyorlar. Hala da buna devam ediyorlar. Ladino ise maalesef işte Türkiye'de özellikle de işte Türkçe konuşma politikası vesaire Cumhuriyet'in başından itibaren kademe kademe gerilemiş. Bir de benim <laughs> bu konuyla ilgili bir şeyim var, düşüncem var. Yani ne derece doğru bilmiyorum. Ladino'nun genellikle Türk Yahudiler tarafından şifre dili olarak kullanıldığını düşünüyorum. Yani nedir? Evde işte çocuklardan gizli bir şey söyleyecekleri zaman böyle pek çok toplumda vardır bu. Yani ben kendi tecrübemden de biliyorum. Anne baba genellikle çocuklar duymadan konuşacağı kendi ya da kendi ebeveyninin ana dilini şifre dili olarak devam ettirir. Mesela çok ilginçtir. Anne babası İzmir'den İsrail'e göç etmiş. Kendisi de yanılmıyorsam İsrail'de doğmuş büyümüş bir akademisyenle sohbet ediyorduk. O da şey dedi, bizim evde de şifre dili Türkçedir dedi. <laughs> Yani Türkçeyi bilmiyor tabii ki yeni nesil. Anne baba şifre dili olarak kullanıyor.
Soru var. Devam edebiliriz hocam.
Tamam. Fakat burada bir Yahudi dostumuza da selam vermiş oluyorum bu vesileyle.
Türkiye Hahambaşılığı Genel Sekreteri Yusuf Altıntaş, onun çok ilginç bir yorumu var Ladino'nun etimolojik kökeniyle ilgili olarak. Yani bir sohbetimizde şöyle demişti. Ladino İbranice değil, İspanyolca'da da bir karşılığı yok. Muhtemelen işte Sefarad Yahudiler ibadet dili olarak, din dili olarak İbranice'yi konuşmaya, yani kullanmaya devam ettiler. Ladino'yu da daha çok hani profan alanda, günlük konuşmada kullandılar. Dolayısıyla la dini, yani dini olmayan anlamı da kullanıldı. O biraz işte İspanyolca fonetiğine uygun hale getirildi diye. Yani ilginç bir yorum bu. Ne derece tabii ki hani doğru bilmiyorum ama kulağa hoş geliyor. Ben de hep Latino bağlantısı kurardım. Ama bu şu anda bir muamma, yani çok ben kesin bir şeye rastlamadım bu konuyla ilgili olarak. Şimdi bilgileri verdikten sonra Rabbani Karai dini ayrışma dedik. İşte Sefarad Aşkenaz kültürel ayrışma dedik. Rabbani gelenek hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Yani Rabbani gelenek derken işte Ortaçağ İslam dünyasındaki açılımı nedir Rabbani Yahudiliğin? Şimdi çift Tora'yı söylemiştik, ikili Tora'ya sahipler demiştik. Şimdi bu Tora derken işte bir tanesi bildiğimiz yazılı Tora, dar manasıyla Hazreti Musa'ya verilen 5 kitap, işte buna Pentateuch de deniliyor Batı dillerinde. Yani Grekçe kökenli. İşte Yahudiler Humaş diyorlar, beşli anlamında. Bizim gelenekte de Esfar-ı Hamse olarak geçer bu 5 kitap. Çünkü 5 bölümden 5 kitaptan oluştuğu için. Şimdi sözlü gelenek ne, sözlü Tora ne? İşte bu Sina'da yazılı olarak Hz. Musa'ya verilen yazılı Tevrat'ın yorumu da verildiği kabul ediliyor Hz. Musa'ya. Ama bu yorum şifai olarak veriliyor. Şifai olarak nesilden nesile aktarıldıktan sonra tabii ki her nesilde işte peygamberler ve seçilmiş kişiler ve en sonunda da din alimlerine geliyor. Miladi 200'lerin başında da derleniyor. İşte Roma'da kaybolma tehlikesi karşısında. Şimdi bu miladi 200'lerde derlenen ilk metin nedir? Mişna diyoruz biz bu metine. Bu metin aslında, yani yorum derken bir tefsir olarak almayalım. Yazılı Tevrat'ın yorumu derken. Şimdi ben daha önceki derslerde de Yahudilikte halakha, yani dini pratik, uygulama, hukuk daha önemli demiştim ya. Mişna aslında bir hukuk derlemesi. Tevrat'taki emirler, yasaklar, yani pratik hayatla ilgili, hukuku ilgilendiren emir ve yasak neyse bunlar 6 bölüm halinde, tematik 6 bölüm sistem olarak derlenmiş.
Tamam. Şimdi dolayısıyla Mişna biz ve sözlü gelenek dediğimizde aslında çok daha geniş Yahudi Rabbani gelenek, Rabbani literatürü anlıyoruz. Şimdi bir Mişna ilk bir kere sözlü Tora dendiğinde aklımıza gelmesi gereken şey Mişna ve bu işin işte hukuku boyutunu, halakayı ilgilendiriyor. Geniş anlamda bu sözlü gelenek içerisinde görebileceğimiz Rabbani literatürü oluşturan bir de tefsir geleneği var. Tevrat'ın doğrudan kelime kelime, pasaj pasaj tefsiri de önemli. Buna da midraş deniyor. Bu da işin işte tefsir ve biraz düşünce boyutu ve agada boyutu. Daha sonra da devreye Yahudi mistik geleneği giriyor ve buna bağlı literatür, bu Kabala, bu da işin mistik tahayyül boyutu. Şimdi Rabbani literatür, gelenek dediğimizde ve sözlü gelenek sırasıyla oluşan bu üç literatür var. Tamam mı? Aslında bu işte yorum geleneği dar anlamıyla Mişna'ya ve daha sonra Mişna'nın gelişmiş biçimi olan Talmud'a tekabül ediyor ama hani Midraş'ı ve daha sonra eklemlenen Kabala'yı da unutmamamız gerekiyor. Çünkü mesela Kabala'nın en önemli, ya baş klasiği kabul edilen Zohar kitabı Tevrat'ın batıni yorumudur. O da mistik batıni yorum olarak kabul edilir. Şimdi ve Talmud'da Mişna'nın yorumlanması, şimdi tek bir Mişna nüshası var, Filistin'de oluşturulan. Ama Talmud iki tane. Bir Filistin Yahudi cemaati, bir de Babil Yahudi cemaati tarafından oluşturan iki ayrı Talmud var. Mişna'nın yorumudur Talmud dediğimiz şeyde. Fakat bu yorum yapılırken sadece hukukla sınırlı kalınmamış. Çünkü Mişna dışındaki bir takım malzeme de kullanılmış bu yorum yapılırken. Dolayısıyla işin içine bolca Agada da girmiş. Bu Agada dediğimiz bir hatırlayın içine ne giriyor? Teoloji giriyor. Felsefe giriyor. Biraz mistik ögeler giriyor. Tarih ve folklor da giriyor. Dolayısıyla Talmud dediğimizde çok daha geniş, çok daha zengin bir literatür kastediyoruz. İşte Karailerin kabul etmediği bu Talmud. Ve bu belli bir ne diyelim Yahudi alim grubunun oluşturduğu ve tartışmasız kabul gören, otorite kabul edilen tefsir geleneğini de eleştiriyor. Çok daha ferdi bir tefsir geçerli onlar için. Böyle kutsanmış, otorite kabul edilen bir yorum geleneği de yok, tefsir geleneği de yok. Şimdi Karailerin bu noktada bir de eleştirisi var Rabbani geleneğe. Diyorlar ki, şimdi Rabbani gelenek ne diyor? İşte Hz. Musa'dan itibaren peygamberler ve daha sonraki Yahudi alimler yoluyla bize ulaşan bir yorum geleneği var. Bu da iyi, bu da verili.
O zaman diyor niye diyor Talmud'u okuduğumuzda böyle çok seslilik var? Şimdi siz tevarüs ettiğiniz gerçekten vahye dayanan bir gelenek varsa sizin icma halinde olmanız gerekir birçok konuda. Tamam, bizde çok seslilik var çünkü biz akli ferdi yorumu kabul ediyoruz. Biz tevarüs edilmiş bir gelenekten bahsetmiyoruz diyorlar. Yani bizde biraz daha farklılığın olması normal ama Rabbani geleneğin bu iddiasına paralel olarak farklı görüşlerin olmaması gerekir diyorlar. Bu da böyle bir eleştiri noktası. Şimdi tabii ki Rabbanilere de buna cevap veriyor. Rabbanilere göre zaten sözlü gelenek çok sesli olmak durumunda. Amaç bu. Şifai verilme sebebi de bu. Çünkü Tevrat sabit bir metin, fix bir metin. Yazılı olarak verilmiş, o şekilde muhafaza edilmiş. Ama şimdi zamana göre şimdi Yahudilik değişime uğradı, işte İsrailoğulların daha sonra Yahudilerin yaşadıkları tecrübeler değişime uğradı. Farklı tecrübeler, farklı ihtiyaçları doğurdu. İşte bunlara cevap vermenin yolu yine sözlü şifai vahiy ile Yahudilere verildi diyorlar. Ve tabii ki farklı görüşler olacak. Esnek bir metin. Amaç da o zaten. Flexible bir metin oluşturmak. O yüzden orada çok seslilik var. Ama genellikle bir icmaya işaret eden noktaları var Talmud içerisinde. Her zaman olmamakla birlikte. Ben aslında burayla ilgili olarak yorum anlayışlarına da temas edecektim ama onu daha sonraki derslerde belki bu yazılı ve sözlü literatürü biraz daha detaylı işlerken temas ederim. Ya da denk gelirse bu ders içerisinde de bahsedilebilir. Şimdi biz Orta Çağ'a gelelim. Bu Rabbani Karai ayrımını bu girişi yaptıktan sonra. Şimdi Orta Çağ'da biz ne dedik? İslam'ın da altın çağı Orta Çağ, Avrupalılar için karanlık çağdır ama ki bu da eleştiri alır. O kadar karanlık mıydı gerçekten diye. Bazı modern Avrupalılar tarafından da bu eleştirilir. Mesela perennialistler şey görmez, haklı görmez bu bütün Orta Çağ'ın bir karanlık çağ gibi lanse edilmesi, modernite, modern döneminde böyle bir aydınlık çağ olarak böyle bir zıtlık, kutupluluk oluşturulmasını çok isabetli bulmazlar. Ama yani genel anlayış budur. Batı için, Batı'nın geçmişi Orta Çağ karanlıktır onlar için. Ama İslam için bu bir altın çağ. Şimdi burada Babil Yahudi cemaatinin Orta Çağ döneminde daha da geliştiğini, ilerlediğini görüyoruz. Filistin Yahudiliği zaten geçen derste de ben temas etmiştim, gerimeye başlamıştı. Niye? Hristiyanlık Roma'nın resmi dini olduktan sonra.
Yahudiler üzerinde bir baskı oluşmuştu. Çünkü rakip oluşumlar. Ve geçtiğimiz derste de yine temas ettiğimi hatırlıyorum. Aslında Yahudilik gelişimini 2. Mabet döneminin sonlarında tam anlamıyla bugün anladığımız anlamda sistemli bir din hale gelmesi bu dönem dedik. 2. Mabet dönemi sonu Hristiyanlığın da ortaya çıktığı dönem o dönem. Ve Rabbani dönemin başı Yahudilikte, Hristiyanlıkta şekilleniyor ve birbirlerini rakip olarak görüyorlar. Şimdi çok ilginçtir. Her zaman biz düşünürüz ki önceki din sonraki gelen dini rakip görür ama her zaman öyle değil. Hristiyanlık da Yahudiliği rakip olarak görmüş. Çünkü her an Hristiyanların Yahudiliğe kayması da söz konusu olabilir. Bunu da yine literatürde görüyoruz. Dolayısıyla Hristiyan otoriteler Yahudilere karşı pagan Roma daha esnek davranabilmiş kimi zaman. Bir de tabii bu şeyle de ilgili. Yani işin bir sosyolojik yönü de var. Şimdi Roma artık oturmuş bir kültür ve yönetim. Yani bir şey çok taze ise bir rejim, bir yönetim gençse, taze ise daha sıkı oluyor, daha katı tavır sergileyebiliyor ayakta kalabilmek için, bir otorite oluşturmak için. Hristiyanlıkta yeni bir resmi din statüsü kazanıyor. Dolayısıyla Hristiyan Bizans imparatorları, yöneticileri daha katı bir tavra sahip olmuşlar.
Hocam burada bir şey Dinin kazanması yani
Roma'nın resmi dini olması. Yani çok kabaca söyleyecek olursak. Çünkü teolojisini de zaten Konstantin döneminde oluşturmaya başlıyor. 325 İznik Konsili ilk işte İsa'nın tabiatının konuşulduğu, baba oğul ilişkisinin tartışıldığı ve işte İsa'nın tabiatı nedir ve teslise varacak işte ilk dogmatik konuların tartışıldığı yerdir 325. Yani kesinlikle Roma'nın resmi dini olmadan önce henüz Yahudilikten ayrışmış bir din olarak görmüyorum ben.
peki Roma da bunu kabul ederken bunu Yahudi'den tamamen başka bir şey olarak görüyor mu?
Ha şöyle söyleyeyim.
Hristiyan.
Şimdi bambaşka bir konu olacak ama şu kadar bilgi vereyim. Şimdi ilk Konstantin'dir tolerans tanıyan Hristiyanlığa. 313 Milan Fermanı'yla. Şimdi Konstantin Konstantin dönemine kadar Batı ve Roma kimi zaman iki başlı olmuş. İki ayrı imparator yönetmiş Roma İmparatorluğu'nu, Doğu ve Batı diye. Konstantin bunu kendi şahsına birleştiriyor. Hem Doğu'nun hem Batı'nın, yani Roma İmparatorluğu'nu kastediyorum, İmparator olarak kendisini lanse ediyor ve bunun içinde işte burayı, Konstantinopolis'i kendi adına inşa ediyor. Nötr bir şehir olarak. Ve çok muhteris bir imparator olduğunu anlıyoruz Konstantin'in. Konstantin neden tolerans tanıdı Hristiyanlar? Mesela ilk soru budur. Şimdi Konstantin gerçekten yani Hristiyanlığa bir yakınlık mı duyuyordu? Teolojik sebep var mıydı? Yani bunlar tartışmalı ama diyordu. Benim şahsi kanaatim, yani okuduklarım ve yapılan yorumlar neticesinde ulaştığım sonuç, hani gerçekten bu böyledir, ilmi bir fact, bir hani tartışmasız bir gerçek diyemem buna, bir hakikat olarak sunmuyorum. Konstantin Doğu ve Roma'yı birleştirdi ve büyüme ideali de taşıyor. Hristiyanlığı dinamik, işte inançlar için ölmeyi göze alan bir kitle, İmparatorluğundaki farklı bağlantı kopmuş.
Teslisi reddedenlerden.
Arius, Konstantin'in tavrı konsilde teslisi reddeden Ariusçulardan yana ki daha kalabalık bir grup. Baba ile oğulun aynı özden olduğunu söyleyen bir ikilik öngören Arius karşıtlarından yana. Niye? Şimdi buna benim cevabım da şu. Monoteist bir yapıya bürünürse tamam, yani tekçi anlamda, tabii ki Hristiyanlık bir nevi Ariusçu itizal dedik. Burada Konstantin'in tercih ettiği görüş Pavlus Hristiyanlığı dediğimiz Gentile Hristiyanlığı görüşüdür. Yani Yahudilikten tamamen kopmamış ve ama bir parçada Yahudiliği yeniden yorumlamış bir görüş. Yani Gentilelere açılmış. Tamam, Yahudi geçmişini kabul eden ama Gentilelere doğru açılım gösteren ve Gnostisizmden de kendini kurtarmaya çalışan bir orta yol Hristiyanlığıdır bu. O dönem çünkü Yahudi Hristiyanlık var, Yahudilikten kopmamış. İşte o mezhep konumunu eğer Yahudi Hristiyanlıktan ilerleseydi Hristiyanlık muhtemelen işte bir mezhep olarak devam edecekti.
Bir de Gnostik bir eğilim vardı o dönemde. Tamamen Yahudilikten kopmuş bir İsa yorumu. Pavlus Hristiyanlığı bu ikisinin arasında Gentile Hristiyanlığını temsil eder. Yahudiliği bir şekilde yorumlar ama tamamen de ondan kopmaz. İşte Konstantin tavrını bu Hristiyanlıktan yana kullanıyor. Onun devamından yana kullanıyor. Çünkü hem pagan unsurları tutmak istiyor, onları birleştirmek istiyor. Yahudilik gibi bir dinin çok fazla bir esprisi yok. Bir değişim getirecek ama pagan unsurlara da hitap edecek yeni bir açılım, yeni bir dinamizm. Bunu Gentile Hristiyanlığında buldu diye düşünüyorum.